Herkese merhabalar. Şu anda Princess altmış iki bin on bir model teknemizin içerisindeyiz. Salon, mutfağımız, üst salonda yemek yeme alanı mevcut. İki tane dokuz yüz beygir Volvo Penta mevcut. Makine saatlerimiz iki bin dört yüz saatlerde. Hemen aşağıya kabinler bölgesine indiğimizde baş tarafta bir tane double V I P kabinimiz var. Lavabosuna buradan giriş var. Aynı şekilde buradan da girebiliyoruz lavaboya. Teknenin sancak tarafında bir adet twin kabinimiz var. Evet, master kabinimize giriş yapıyoruz. Master kabinde şöyle bir berjer mevcut. Çok geniş, çok ferah. Gayet güzel. Tavan yüksekliği gayet iyi. Hemen duşakabini ve tuvaleti master kabinden çıkarken iskele tarafta. Evet, Princess altmış. Beyaz renk kullanılmış dış jelkotta. Çok güzel, geniş ve ferah bir tekne. Evet, Princess altmışın Flybridge içindeyiz şu anda. Bir adet geniş bir oturma grubu ve masası. Burada güneşlenme yatağı var kış tarafta.
Şöyle kaptan kokpitinin hemen arkasında bir barbekü ve lavabo mevcut. Burada böyle bir buzdolabı mevcut. Sancak tarafta oturma grubu tekrar. Görüntü gayet güzel. Evet, baş üstüne doğru geçiyoruz. Princess altmışın başüstü çok geniş. Güneşlenme minderi tam olarak bu noktaya geliyor. Ee, Başmaster'ın hatch kapağı hemen önümüzde. Çok temiz ve bakımlı bir tekne. iki bin on bir model, on iki yaşında olmasına rağmen gayet temiz ve bakımlı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.